Suçlu aramak üzerine. Şule Özgezer. Belki de insana ilişkin en tipik özelliklerinden biri de suçlu arama eğilimidir. Bu öyle baskın ve de seçicilikten uzak bir eğilimdir ki, kişinin suçlayamayacağı en ufağından en büyüğüne ve en yakınından en uzağa hiçbir şey yoktur. Suçlanacak şey görülür olmak ya da varlığı bilinir olmak zorunda da değildir. Sonra kişi yalnızca görünür sebebin kendi olduğu durumlarda değil, suç niteliği taşıyabilecek her şey için birilerini, bir şeyleri suçlayabilir. Çok basit bir örnek. Elinizdeki ya da önünüzdeki kavanozu düşürür, kırarsınız. Eğer etrafta biri varsa dikkatinizi dağıtmış olabilir. Sonra o kavanozu oraya kim koymuştur? Zaten canınız bir şeylere sıkkındır. Yaşam koşullarınız ve etrafınızdaki o yanlış insanlar sağlığınızı bozmuştur. Arada elleriniz titriyordur, dengeniz bozulmuştur. Zaten her iş sizin üzerinizedir. Sanki her şeyi siz yapmak zorundaymışsınız gibi. Bu liste uzar da uzar. Dahası geçmişe dair tüm negatif hatıralarınız ve geleceğe dair tüm kaygı ve endişeleriniz su yüzüne çıkar. Kol kola girip etrafınızda raks etmeye başlar. Ne dersiniz? Bu tam bir çılgınlık hali değil midir? Uzun uzun nereden geldiklerini, sizin tüm bu tuhaf tutumları nasıl öğrendiğiniz konusunda tartışabiliriz. Ancak öncelikle yenilebilir olduklarını bilmek ve onları alt edebileceğinizi bilmek güzeldir. Yeter ki bu tür kaotik anları kendinizde tespit edin. Üstelik bu illaki olay anında olmak zorunda da değildir. Sakin bir anınızda bu gibi negatif hallerin aşılabilecek ve aşılırken de size keyif vereceğini bilin. Şimdi böyle bir ön bilgiye ya da gözleme sahip olmanın yararı nedir? Ben bunu bildiğimde onlar artık gelip beni sıkıştırmayacak mı artık? Büyük ihtimalle yine ve yeniden hemen her fırsatta geleceklerdir. Fakat eğer siz bir şeyin bilincindeyseniz bu sizin o şeyle özdeşleşip bir olmayacağınız anlamına gelir. Yani onlar gelecek ve yine kol kola raks edecek, sizi tıpkı sirenlerin Odysseus'u cezbetmeye çalıştıkları gibi büyüleyip danslarına katılmanıza dahil etmeye çalışacaklar. Ancak siz onları uzaktan izlemeyi tercih edeceksiniz ve belki de güzel danstı deyip gülümseyeceksiniz. En kötüsü bir iki tur dönüp de içinizdeki acıyı hissettiğinizde, zira negatif duygular göğüs ve mide boşluğunda bir yanma oluştururlar, bunu bir uyanma alarmı olarak algılayıp yine izleyici konumuna geçeceksiniz. Aslında bu her türden negatif duygu için geçerlidir. Canın yanıyorsa büyük ihtimalle uykuya dalmışsındır.